Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Loki beşinci bölümü seyrettik. beşinci bölümde bence cevaplardan çok daha çok sorular vardı. Timsah Loki'yi yakından tanımak ve Mobius'un ölmediğini görmek heyecanlıydı, güzeldi. Mobius'un artık yüce bir amacı var. Loki'lerin buluşması sonuç olarak sevindiriciydi ama ne kadar kalıcı olacağını göreceğiz. Ben kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Zaman birliğinin ardında, tüm bu sistemin ardında gerçekten kimin olduğunu öğrenmeye sadece bir bölüm kaldı. Kang mı geliyor yoksa bunlar, tüm bunlar oyun içerisinde bir oyun mu? Başlıyoruz. Mobius dikkat ederseniz Timsah Loki hakkında konuşurken son derece kritik bir cümle sarf ediyor. Ben bu cümlenin bizi dizinin sonunda sağlam bir ters köşeye hazırladığını düşünüyorum. Cümle şu.
It's always the game within the game with you guys, which I respect.
Bu bölümde devasa boyutlardaki mor kafayı görmemiz Kang teorilerini güçlendirdi. Buna şüphemiz yok. Mor kafa yani Alioth sayesinde doğrudan Kang'la bağlantı kurabiliyoruz. Alioth çizgi romanlarda dokunduğu her şeyi yok eden, tüm boyutlarda yıkıma neden olan, yıkım yapan muazzam bir bulut ve zaman ötesi bir varlık olarak anlatılıyor. Bu mor kafanın Kang'la olan bağlantısı dikkat çekici. Şöyle ki Alioth çizgi romanlarda aslında kendi imparatorluğu bulunan bir varlık ve bir sömürgeci gibi yayılıyor. Yani her tarafı ele geçirmeye çalışan bir varlık bu mor kafa Alioth. O bir süre sonra böyle genişlemeye çalışırken Kang'ın ülkesinin ya da imparatorluğunun sınırlarını da zorlamaya başlıyor. Ve Kang burada ona müdahale ediyor ve onun kendi bölgesine girmesini engellemek için bir tür bariyer kuruyor. Kang'ın ölümüne kadar gerçekten de bu bariyer Alioth'u durdurabiliyor. Onun içeriye geçmesine, sınırları aşmasına engel olabiliyor. Ama Kang'ın ölümünden sonra bu devasa boyutlardaki yaratığın önü alınamıyor. O her tarafı ele geçirmeye, işgal etmeye başlıyor. İşte bu nedenle onu durdurabilmesi için Kang tekrar hayata döndürülüyor. Şimdi diziye gelirsek, dikkat ederseniz sürekli bize bu dizide Alioth'un bir bekçi köpeği olduğu, böyle bir görevi olduğu söyleniyor. Onun arkasında görünüşe göre birisi olmalı. Loki ve Lady Loki bunu öğrenmek için can atıyorlar. Zamanın sonundaki bu boşluktan ayrılma şanslarını kullanmıyorlar ve tüm bunların arkasında kimin olduğunu öğrenmek için orada kalıyorlar. Şimdi burada görünüşe göre biz şöyle düşünebiliriz. Finalde ucu gösterilen o kalenin ya da şatonun içerisinde Kang var. Marvel sinematik evrenine yeni bir kötü geliyor, yeni bir kötü katılıyor ve bu dizinin, Loki dizisinin geniş evrendeki amacı bizi bu kötüyle tanıştırmaktı. Alioth'la karşılaştığımıza göre ve bunun üzerine bir de şato türü bir yapı gördüğümüze göre gelecek bölümde Kang'la tanışabiliriz. Zaman varyansını ve tüm bu sistemleri kuran kişi Kang'tır. Zamanın sonu olarak gördüğümüz yer hem Alioth'u hapsetmek için hem de zaman varyansı sistemini tehlikelerden korumak için yapılmış sahte bir mekan olabilir. Çünkü beşinci bölümde de söylendiği üzere zaman yazılmaya devam ediyor. Son denilen yer aslında son değil. Çünkü zaman aslında sonsuza doğru akan bir çizgi. Dolayısıyla burada zamanın sonu olarak gösterilen bu mekan aslında zamanın sonu değil.
Buraya kadar bahsettiğim teori elde var bir olsun. Ancak bence gelecek bölümlerde dizi böyle ilerlemeyebilir. Çünkü karşımızda Loki var ve oyun içerisinde oyunla karşılaşmamız olası. Biraz önce bahsettiğim teori dikkat ederseniz aslında Loki'yi bir anlamda pasifize ediyor. Adı Loki olan bir dizide her şeyin ondan daha büyük bir güce bağlanarak sona ermesi bana mantıklı gelmiyor bir türlü. Marvel sinematik evreninin zaten çizgi romanlardaki kurguları birebir takip etmediğini defalarca gördük. Yine bir farklılığın yaşanması bizi şaşırtmamalı diye düşünüyorum. Ne olacağını kestirmek tabii ki zor ama Kang'ı hiç görmediğimiz daha farklı bir sonla karşılaşırsak hiç şaşırmamamız gerekiyor. Bence bu oyun içerisindeki oyunu kuran kişi ve tüm bu sistemi kuran kişi yaşlı Loki çıkabilir. Bu bölümde onun çocuk Loki'nin emirlerini uygulaması ve onun peşinden gitmesi bizim Loki'nin dikkatini çekmişti.
Why do you wear the horns? You let a child command you.
Burada olağan olmayan olağan dışı bir şeyler var. Tüm bu bölge nasıl oluyor da çocuk Loki'nin krallığı olabiliyor? Çocuk Loki bence daha çok bir gölge kral gibi görünüyor. Loki'lerin yeteneğinin hayatta kalmak olduğunu şu sahnede yaşlı Loki bizzat söylemişti. Ama ne var ki bölümün sonunda görünüşe göre onun öldüğünü gördük. Bu bir hile miydi? Bence evet. Yaşlı Loki bence ölmedi. Zaten onun kullandığı gücün inanılmaz boyutlarda olduğunu gördük. Bizim Loki onun sandıklarından daha güçlü olduğunu söylüyor. İşte tüm bunları toparlarsak bence yaşlı Loki'miz bir oyun kurucu ve tüm bu sistemin ardında onun olma olasılığı gerçekten yüksek. Şu an için ortadan kayboldu ama gelecek bölümde onu şatonun içerisinde tahtın üzerinde otururken görürsek şaşırmamamız gerekiyor. Yaşlı Loki'ye bölüm boyunca yapılan bu yatırımlar ve göndermeler onun sadece hayatta kalmaya odaklanmış bir Loki olmadığını gösteriyor. O sanki diğer Loki'leri pasifleştirmeye yönelik adımlar atan birisiydi. Ravonna'nın derdi nedir? Ravonna karakteri göründüğünden çok daha derin ve yetenekli birisi. Bu bölümün en büyük sürprizlerinden birisi bence buydu. Sylvia'yı bir süreliğine de olsa kandırabilmesi, zaman ajanları gelene kadar onu oyalamayı planlaması gerçekten iyiydi. Görünüşe göre Ravonna bu sisteme adeta tapıyor. Onun ne olduğunu ve ardında bu sistemin ardında tam olarak kimin bulunduğunu bilmiyor. Bu net. Ancak onun sistemdeki herkesi kandırabilecek bir donanım sahibi olduğu da görülüyor. Diğer tarafa gidenlerden ve boşluk denilen o mekandan onun da haberi vardı. Bu inanılmazdı. Onun gizemi gerçekten arttıkça artıyor. Ravonna muhtemelen sistemdeki herkesin öncesinin olduğunu da biliyor. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Onun sisteme olan bağlılığı bence kendi kişiliğinden kaynaklanıyor. Şöyle ki o gerçekten de oraya nasıl geldiğini ve tüm bunların ardındaki kişiyi bilmiyor. Ancak bunu umursamıyor. Bir gücün varlığının farkında ve o bu güce tapıyor. Çünkü o güç, ne olduğunu tam olarak bilmediği o güç kendisine bu sistemi yönetme gücü bahşediyor. Bu anlamda Ravonna'nın bir kukla olduğu bu bölümde kesinleşse de onun ihtiraslarının büyüklüğü ve sisteme olan bağlılığının gücü tahminimizden çok daha yüksek çıktı.
Tüm sistemi yıkmaya gelen, yok etmeye gelen Mobius'un işi gerçekten zor. Sistemi yıkabilmesi için yapabilirse eğer Ravonna'yı etkisiz hale getirmek zorunda. Ama ben onların arasında geçecek, gerçekleşecek bir savaş sonunda bir ölüm olacağını düşünmüyorum. Eğer Mobius başarılı olursa ki muhtemelen olacaktır, Ravonna'yı dizinin sonunda zamanın sonunda bulunan o boşlukta hapsedilmiş olarak görebiliriz. Onun gibi bir karakter, ihtiras dolu bir karakter filmde ya da dizilerde Marvel'ın çok işine yarayacaktır. Ona bu kadar yatırım yapılmasının nedeni bence bu. Bu karakter muhtemelen burada harcanmayacak, yani öldürülmeyecek. Ravonna görünüşe göre sistemin kurucusunun kim olduğunu öğrenmek için dosyaları araştırmaya başladı. Bu çabaları eğer onu bir noktaya ulaştırırsa, gelecek bölümde Ravonna'yı tüm sistemi kurtarmak için tabii ki Loki'lerin keşfettiği kareye geçiş yaparken görürsek şaşırmamamız gerekiyor. Sistemi kurtarmak için elinden geleni ardına koymayacaktır. Zamanın sonu denilen bu yerde önce devasa boyutlarda bir karınca adam kafası ve ayrıca Thanos helikopteri gördük. Bunlar muhtemelen zaman koruyucuları tarafından zaman düzenlemesi yapılırken buraya doğru ışınlanmış nesneler. Hepsi farklı farklı boyutlardan tabii ki. Diğer taraftan tabii ki tüm bunlar çizgi romanlara yapılan göndermelerden ibaret. Bunların ana hikayeye doğrudan bir etkisinin olacağını düşünmüyorum. Loki'ler sığınağa inerken klasik bir Thor çekici ve hemen ardından da orada sanırım küçük boyutlarda olan ve oraya hapsedilmiş bir kurbağa Thor gördük. Onun üzerinde şurada T üç yüz altmış beş yazısını görüyoruz. Bu çizgi romanların yayın numarasını gösteriyor. Aşağı katta sığınağın içerisinde Loki'lerin hayatta kalma ve buraya düşme hikayelerini dinliyoruz. Burada yaşlı Loki'nin hikayesi aktarılırken onun Loki büyüsüne yaptığı referanslar inanılmazdı, dikkat çekiciydi. O Thanos'u bile kandırabilecek kadar etkili bir büyü kullanmış ve kendi kopyasını yaratmış. İşte tam burada bu sözler içerisinde biraz önce bahsettiğim teoriyi destekleyen ifadeler var. O özet olarak acının, yani üzüntünün, kederin gittiği her yerde kendisini takip ettiğini anlamış, bunun bir kader olduğunu fark etmiş ve kendisini denklemin dışına çıkararak herkesten ve her şeyden uzak bir yerde yaşamaya başlamış. Hikayesinin devamında kardeşini özlediğini falan anlatıyor ama ben onun orada yalan söylemeye başladığını düşünüyorum. Yüz ifadesi ve daha da önemlisi biraz önce söyledikleriyle çelişen ifadeleri onun yalan söylediğini gösteriyor. Burada söylemek istediğim şey şu. Onun yalnız başına yaşamaya başladığı yer Loki'lerin bölüm sonunda gittiği ya da gördüğü şato olabilir. Mor kafayı oraya bekçi olarak koymuş ve kendisini herkesten uzak o dünyanın içerisine çekmiş olabilir. Diğer herkesin önüne de kendisine ulaşmamaları için, kendisini rahatsız etmemeleri için ve oyalanmaları için tabii ki zaman birliği ve kutsal zaman çizgisi oyununu atmış olabilir. Eğer bu doğru çıkarsa da gerçekten de işe yaramış görünüyor. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Bakalım gelecek bölümde Kang'ı mı göreceğiz yoksa Loki'lerin üzerine kurgulanmış ters köşe bir başka senaryo mu?